Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri oruç ibadetini yerine getiren Müslümanlar için muhteşem mükafatlar, sevaplar, ecirler hazırlamıştır. Çünkü oruç ibadeti kişinin hem ruhunu, duygularını, dünyasını, bakışını, duymasını, hayata karşı düşüncelerini, evliliğini, ticaret hayatını, insanlarla münasebetini muhteşem bir şekilde düzene koyan bir ibadettir. Dilini eğiten, gözünü eğiten, kalbini, duygularını eğiten, dinlemesini, zamanını nasıl kullanması gerektiğini eğiten muhteşem bir ibadettir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mübarek hadis-i şerifinde 7 tane mesajını, 7 tane mutluluğu göreceğiz. Yani Müslümanlara verilen 7 mesaj, 7 tane mutluluk. Tabi bunlardan bir tanesi sürpriz, bir tanesi koruma kalkanı, bir tanesi uyarı, bir tanesi onore ediliş, iki tanesi sevinç, bir tanesi de müjde olan muhteşem Müslümanlar için birer mutluluk. Mutluluk kaynağı, mutluluk vesilelerini bu hadis-i şerifte görmüş olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Gâlallâhu azze ve celle, Allahu Teala şöyle buyurdular. Küllü amel ibni Adem'e, Ademoğlunun bütün amelleri kendisi içindir. Yani yapmış olduğu bütün amellerin sevapları, yani onlara sevapları verilecek. Hepsi kendisi içindir. Ancak illa sıyam, ancak oruç değil. Yani oruç farklıdır. Her Ademoğlunun, insanın yapmış her bir amel kendisi içindir. Ancak oruç müstesna. Orucun farklı bir özelliği var. Fe innehu li, çünkü orucu benim için tutmuştur. Ve en erzibi, onun mükafatını da ben vereceğim buyuruyor. Yani Rabbimiz orucu kendisi için tuttuğumuzdan dolayı mükafatını verecek. Tabi bu arada aklımıza şu gelebilir. Ya diğer ibadetleri de Allah için yapıyoruz. Namazı da Allah için kılıyoruz. Zekatı da Allah için veriyoruz. Haccı da Allah için yapıyoruz. Komşuluğu da, akrabalığı da. Yani hep Allah için yapıyoruz bunları denilebilir. Ama şunu unutmayalım ki oruç öyle bir ibadet ki kişi yalnız kaldığı zaman, tenhada olduğu zaman, hiçbir yerde olmadığı zaman bile ya beni kimse görmüyor, şurada bir iki bir şey atıştırayım demiyor. Yani böyle bir özelliği var ve Allahu Teala özellikle oruç tutanlara da böyle muazzam bir ilgisi, alakası ve müjdesi var. Onun mükafatını ben vereceğim diyor. Yani bu bir sürpriz. Rabbimiz Celle Celaluhu o mübarek sürprize nail olan kullarından eylesin. Ve sıyâmu cünnetün. Oruç bir kalkandır. Hem günahlara karşı hem de cehenneme karşı bir koruyucu kalkandır. Fe izâ kâne yevmu savmi ahadüküm, sizden biriniz Yani oruç tutan biriniz, yani oruç tuttuğunuz zamanlarda fela yerfus ve la yeshab. Sakın ola ki bir günah işlemesin. Efendim bir davranışlarla, kötü davranışlarda bulunmasın. Fein sabbehu ahadun. Yani birisi siz böyle güzelce oruç tutuyorsunuz. Yani günahlara meyletmemeye çalışıyorsunuz. Harama meyletmemeye çalışıyorsunuz. Davranışlarınızda, dilinizde, halinizde, kalinizde. Yani örnek bir Müslüman olarak orucu da böyle ifa ediyorsunuz. Fakat birisi fe insabu geldi, fe insabu ahadun size sövmeye başladı. Başladı sizle cedelleşmeye, cahilce hareketlerde bulunmaya başladı. Evgâtelehu, kavga etmeye çalışıyor. Yani bir şeyleri vesile kılarak yani sizi bir kavgaya, efendim sizi bir tartışmaya alanına sokmak için sizi tahrik ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki fel yekul. Orada oruç tutan mümin şunu desin diyor. İnni imrun saimun. Ben oruçluyum. Ben oruçlu bir kimseyim. Yani ben oruçluyum. Seninle birlikte kavga edemem. Seninle birlikte tartışamam. Seninle cahilce hareket edemem. Yani senin beni çekmiş olduğun alana giremem. Ben oruçluyum. Ben bu tür şeylerden uzak dururum. Uzak durmalıyım. Ne yaparsan yap, ne kadar tahrik edersen et, ne kadar kavgaya, gürültüye, sövmeye, cahilce hareketlere beni davet etmiş olursan ol, ben oruçluyum. Ben oruçluyum desin diyor Efendimiz. Ben oruçluyum. Yani ben oruçluyum demek, ben bu tür şeylere el uzatamam. Bu da ne muhteşem bir koruma kalkanıdır. Sonra Efendimiz şöyle devam ettiler. Vellezî nefsü Muhammedin biyedihi, Muhammed'in hayatını kudretinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki, yani Allah'a yemin ederim ki, yeminle başladığı bir ses. Le hulufu femis saimi. Oruçlunun ağız kokusu edyebu indallahi min rihil misk. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Allahu Ekber. Yani oruç tutana Allahu Teala öyle bir değer veriyor ki ve efendim bunu yeminle söylüyor. Yani ağız açtıktan biraz kötü kokabilir ama o kokuyu Allah o oruçtan dolayı, o kulun sırf Allah rızası için bu ibadeti yaptığından dolayı öyle muazzam bir değer veriyor ki mis kokusundan daha değerlidir. Elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mübarek hadis-i şerifte son müjdesi de iki tane sevinç var. Bir de müjdesi var. O da şöyle. Velis saimi ferhatani yefrahuhuma.
Oruçlu için iki tane böyle ferahlanacağı, mutlu olacağı iki an vardır. Onunla mutlu olduğu iki an. O da nedir? İzâ eftara feriha bi fıdrihi. O iftarını açtığı anki mutluluk. O iftarını açtığı anki o ferahlık. O muhteşem bir heyecan, bir coşku vardır. Bir sevinci vardır. Diğeri de ve izâ lagiye rabbehu feriha bi savmihi. Oruç ibadetinden dolayı orucun mükafatını almak için Rabbine kavuştuğu zaman, Rabbine mülaki olduğu zaman ki sevinç, o mutluluk. Yani o mutluluk görülmeye değer bir mutluluk. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinden orucun mükafatını alacak. Oruç tuttuğunun efendim Rabbimiz tarafından iltifatını, ikramını görecek olduğu o muazzam anda da muhteşem bir sevinç yaşar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem iftar ettiğimiz zaman, oturduğumuz zamandaki o muhteşem, o zevki, sevinci tadanlardan eylesin. Hem de ahirette Rabbimiz tarafından o orucun mükafatını alacağımız zamanki sevinci yaşayan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi razı olduğu kullarından eylesin.